Merhaba. Alacağınızı kolaylıkla devredebileceğinizi biliyor muydunuz? Nasıl mı? Örneğin sabah aracınla işe gidiyorsun. Kusurun olmadığı halde bir kazaya karıştın. Oluşan hasar yüzünden aracının değeri düştü. Yani bir başka deyişle değer kaybından kaynaklı alacağın var. Bu durumda ne yapabilirsin? Dava açarsın, masraf yaparsın, adliyeye gidersin, dilekçe yazarsın, husumet yaşarsın, yıllarca beklersin. Sorunlar, sorunlar, sorunlar. Bir dakika. Hemen alacaklıdan nokta com'a girip alacağını devreder, parana kavuşursun. Alacaklarınızı devretmek bu kadar kolay. Peki alacaklıdan nokta com'da avantajların neler olacak? Hızlı, kolay ve masrafsız. Alacaklıdan nokta com'a tıkla, kategorileri keşfet, blog yazılarımızı oku ve haklarını öğren. Alacaklıdan nokta com. Hızlı, kolay ve masrafsız.